Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Yemek'te 50 liralık indirim kuponu nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Öncelikle istediğiniz ürün veya ürünlerinizi sepete ekleyin. Daha sonra sepetin bölümüne gelip sipariş özetinin hemen altında indirim kuponu, indirim kodu alanı bulunmaktadır. Buradan 50 liralık indirim kuponunuzu seçiyorsunuz. Eğer yoksa kendiniz kod olarak ekleyebilir ve sepetinizde 50 liralık indirim kodunu kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.